Yemek faslımız bitti arkadaşlar. Şimdi çayı yapıyorum. Çayın yanına da dondurmalı irmik helvası yapacağım. 1,5 su bardağı su koydum. 1,5 su bardağı süt koydum. 2 su bardağı da şeker koydum. Şeker eriyene kadar şöyle bir karıştırıyorum. Sonra kendi kendine kaynasın diye bırakıyorum. Diğer taraftan da irmiklerimi kavurmaya başlayacağım arkadaşlar. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım pakette tereyağı koydum arkadaşlar. Şimdi 2 su bardağı da irmiğimi koyup bu şekilde kavuracağım. İrmiklerimizi güzelce kavrulana kadar karıştırmamız lazım arkadaşlar. Yoksa direkt yanar irmikleriniz. Görüntüsü hiç hoş olmaz. Bir de irmik ben markası olarak şunu kullanıyorum. Diğer irmikleri denedim ama bu benim yaptığım tadı, kıvamı tut. Helvam kavruldu arkadaşlar. Şu kıvam benim için yeterli. Şimdi sütüyle beraber birleştireceğim. Ama sütü daha henüz kaynamadı. Sütü kaynasın, hemen helvayla birleştireceğim arkadaşlar. Sütüm de bu şekilde kaynadı arkadaşlar. Direkt altını kapatıyorum. Şimdi helvayla birleştiriyorum. İrmiğimin altını şimdi kapattım arkadaşlar. Sütümü de şimdi kapattım. İkisini bir anda birleştiriyorum. Ama bu konuda dikkatli olun, biraz geride durun. Üzerinize sıçrama ihtimali çok yüksek. Bütün sütü boşaltıyorum içine. Karıştırıyorum. Korkmayın hani çorba gibi oldu falan diye. Bu kendi kendine bütün şeyi, sosu çekecek içine. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. 5 dakika bu şekilde bekletiyoruz. Ondan sonra karıştıracağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün sütlü sosu çekti. Kıvamı bu şekilde oldu. Bir iki dakika daha böyle demlensin diye bekleteceğim. Ondan sonra dondurma ile birleştirip servis yapacağım. Arkadaşlar benim elimde bu şekilde bir kalıbım var. İsterseniz bunu kaseyle de yapabilirsiniz ama böyle kalıplar çok daha rahat oluyor. İçine şöyle 2 kaşık kadar irmik koyun. Kenarlarına şöyle şöyle bastırın. Bu şekilde bastırıyoruz. Şurada ben dondurma parçaladım küçük küçük. Bu dondurmalardan koyuyorum arkadaşlar. Üzerini irmikle tekrardan kapatıyorum. Güzelce bastırın ki şekli daha güzel çıksın. Sonra tabağımı şu şekilde geri çeviriyorum. İrmik helvam hazır arkadaşlar.
К черту истерики. Я разбил руки вдребезги, ты скурил мои нервы, ты скурил никотин. Я плевал твои принц, принц.